Olay gece dört yirmi beş sıralarında Konya'nın Kadınhanı ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, K T, M A, F Ş, Ş Ç, N T, A A Ç, gittikleri eğlence mekanında Ş Ö, M B, K Y ile alacak verecek meselesinden tartışarak ayrıldılar. Mekan çıkışında da devam eden tartışmanın silahlı kavgaya dönüşmesi sonucunda, Ş Ö olay yerinde hayatını kaybetti. Çıkan kavgada yaralanarak Konya Selçuklu Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan K T ve M A da tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ş Ç, F Ş, K Y isimli şahıslar silahla hafif yaralandı. Yaralı şahıslar ve N T gözaltına alınırken olayda iki adet tabanca, bir adet pompalı tüfek ve boş dolu kovanlar ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Güncel ve son dakika haberlerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.